Durma, taşlar düşüyor yollara.
Abo.
Sakın gelmeyin Fatih.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi çıkmaya çalışıyoruz reis.
Abi sıkı tutun ha.
Şu an tam yangın
Tamam tamam.
Bir dakika, tamam tamam Mustafa abi, tamam, sıkı tutunduk biraz daha.
içindeyiz.
Ver
Ama bak bizim arazöz de geliyor.
Olmadı bırakın saçları kalır.
Bizim arazözü gördün mü?
Allah'ın dediği olur.
Çift kabinli siz misiniz o?
Ne?
Bismillah. Bismillah.
Burak arayacağım seni bak bak
Oo.
Abi biz ortasında kaldık reis, çıkamıyoruz.
ateşlerin arasındayız bak. Tam ortadayız.
Allah Mustafa abi şurayı döndür.
Abi çıkamıyoruz, yangın içinde kaldık.
Allah'ım sen.
Yola inmiş ha.
Abi
Bir dur dur, fiskeyi açabilir misin Mustafa abi?
abi kendi kendini soğutma fiskesi var mı?
Fiskeyi açamıyorum. Ha?
Mustafa
Fiskeyi açamaz mıyız?
Abi bas, durma.
abi hızlı git.
Bas abi.
Allah'ım sen bize yardım et.
Abi içinde kaldık abi. Bas, durma abi.
Yardıma gelin.
Bas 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 bas.
Alevin içindeyiz reis, bir şey yapamıyoruz.
Bas Doğa.
Çık.
Allah'ım sen yardım et.
Bas Doğa bas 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 bas.
Durma abi, durma.
Hiç durma bas.
Allah'ım sen yardım et.
Abi alev köşeleri. Adam.
Telaş etmeyin baba. Çıkaracağım sizi.
Tamam yok telaş, tamam mı? Allah'ına kurban.
Haydi.